Telgrafın tellerine kuşlarımı konar. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz videoya. Tam da şimdi kanala hemen aşağıdan abone ol, tıkla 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 tıkla, görüyorum görüyorum görüyorum, tıklamıyorsun. Bak bak bak, sen sen evet sen. Tıkla bakayım. Ah, harika. Adamsın ulan kral, var ya bir tanesin ya. Oo Güllü kardeşi, Güllü kardeşi, ne yaparsın be kardeş?
İyiyim Jonathan abi, bugün pek mi neşelisin yani abi, hayırdır yani?
Oğlum nasıl neşeli olmayayım ya? Arkadaşlarımız bize abone oluyor. Çok güzel yorumlar yapıyor. Ben de hepsini kalpliyorum.
Ha onu biliyorum abi yani, kalpledim dedim mi kalplersin yani abi, yanıtladım dedim mi yanıtlarsın abi yani.
Ne demek ne demek, doğru söylüyorsun Güllücüğüm. Neyse Güllü, on numara bir formül buldum. Eve gel, sana onu tattıracağım. Kafayı yiyeceğiz. Yok böyle bir şey. on numara bal, on numara güzel çikolata. Hadi gel, bekliyorum seni.
Geliyorum abi. Abi sen arabayla gidiyorsun, ben yürüyerek şimdi, bu adalet mi yani ya?
Oğlum şuraya yürüyeceksin hadi ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya? Keyifler nasıl? Yorumlara bir yazın bakalım. Ben de şöyle hop, aman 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 şöyle park edeyim. Hoppa. Çikolatayı bununla dağıtacağız. Bak görürsünüz, öyle bir tutacak öyle bir tutacak yani. Arkadaşlar çikolata çok özel tarif, size dahi söyleyemiyorum maalesef. O yüzden elli like'a belki söylerim çikolatanın tarifini. O yüzden like atın. Like atın, like atın, like atın. Neyse. Şimdi şurada bir yerde olacaktı.
Abicim gel dedin geldik yani. <laughs> Elimizde çikolatalarla bizi bekletiyorsun Jonathan abi, ayıp oluyor Jonathan abi ya.
<laughs> Ulan bu çocuk çok komik ya. İyi ki kaybolmuş ha. Vallahi bunu ben daha yollamam. Bu benim has dostum oldu ya. Değil mi arkadaşlar? Gel gel, <laughs> Allah'ın belası tipe bak. <laughs>
Jonathan abi niye bu kadar güldün sen, ben anlamadım ki abi ya.
Ya oğlum Güllü hadi gel ya.
Abicim bu uçak senin mi ya? Ne güzel uçakmış böyle ya Jonathan abi, mükemmel yani.
Vallahi dostum benim uçağın aynısı. Yeniden dolduruyorum işte. Ee, değiştireceğim şimdi. Elmas motor takacağım buna. Bunun motoru eskiydi. Motor yani ucuz motor aldık buna. Motoru değiştirdim. Bir de yakıt doldurdum mu var ya, bu bir uçacak, akıllara zarar. Akıllara zarar uçacak yani. Güllücüm sana da yaparız bir tane motor ya. Sen artık gitmezsin, buralı oldun ya.
Abi vallahi ben seninle çalışmaktan memnunum. Senin abiliğin çok güzel yani Jonathan abi. Adamın dibisin abicim yani.
Eyvallah kardeşim benim, eyvallah vallahi Allah. Beni böyle sevmem beni çok e, mutlu etti yani. Şimdi sana o çikolatayı yedireceğim. Bende Dubai çikolatası var lan. Gel benimle gel. Evet Güllücüğüm, şimdi sana bir tabak koyayım ilk önce. Al bakalım koçum.
Abi boş tabağı mıyım yani Jonathan abi, onu mu ima ediyorsun abi?
Lan dur ya, bir dur ya. Nerede bu çikolatalar ya? Dolaba mı koydum ha? Aynen. Al bakalım şimdi sana. Al bakalım. Bak, tarifi çok gizli çikolata. Bir ye bakayım nasılmış. Bir ye bak ne olursun, çok merak ediyorum ya.
Jonathan abi yani emin misin abi, yiyeyim mi abi yani ben bu işini?
Yesene oğlum, benim canımı sıkma lan. Ye dedim yiyeceksin ha. Vallahi fıslarım seni ha.
Jonathan abi elinde zaten fıs silahı var abi, sürekli böyle yani. Neyse dur abi alayım. Yiyeyim abi. Dur abi.
Oha! Jonathan abi bu neymiş böyle ya? Bu harika bir tarifmiş abi. Bunu nasıl yaptın? Bu yemin ediyorum var ya, dünya sanki böyle daha canlı, daha güzel oldu abi.
Ya işte doğal bir şekilde yapılan çikolata böyle oluyor. Öbürlerinin içinde hep şeker var. Bunda direkt pancar koyduk. Pancar koyduğumuz için güzel oldu. E birkaç tane de gizli formül var. Pişirilmesi, kalıba dökülmesi falan, bunlar hep şey. Özel yani.
Jonathan abi gerçekten mükemmelmiş. Varsa bir tane daha alabilir miyim abicim ya?
Güllü var, var, al. Al bir tane daha al. Al bir tane de ben yiyeyim. Oh çok güzel geldi.
Abi bana bir şeyler oluyor ya. Bir gözüm kararıyor abi yani.
Lan bana da bir şeyler oluyor lan Güllü lan. Ah, ah.
Eyvah, hemen doktor arayayım. Şimdi ben de bayılacağım. Ben de çok kötü oldum ya. Alo doktor bey. Jonathan abinin evinde lütfen yardım edin ya. Ay.
Jonathan'ın evinde bir sorun var galiba. Ben ne olur ne olmaz diye kıyafetlerim yanımda gideyim. Belki sıkıntılı bir hastalık söz konusudur ya. Allah Allah. Ne oldu ki acaba bunlara ya? Gideyim bir bakayım ya. Şu kıyafetlerini de şurada bir giyeyim hemen. Bir gideyim ne olmuş bakayım ya. Sıkıntı olmaz inşallah ya. Ka- açar mısınız kapıyı? Sayın Jonathan Bey, açar mısınız efendim kapıyı lütfen? Ayda. Açsanıza kardeşim kapıyı. İlla zor gireceğiz. Arkadaşlar ben gidiyorum o zaman içeri. Ne oluyor burada ya? Aa, bunlar çikolata yemiş. Antitoksik madde yemeleri lazım. Toksik olmuş bunlar. Hemen burayı e, karantinaya almam lazım ya. Evet arkadaşlar, karantinaya aldım ben burayı. Şimdi çıkayım ilaç yapayım bunlara ya. Bunlar da gelmesin kardeşim böyle. Bu nedir böyle ya? Sonra şuraya da bir cam kapı yapayım. Giremesinler kolay kolay. Şifre koyayım ya. Evet, kapıya da takalım yani. Evet, şifresi bir iki üç dört olsun. Tamam. Çok güzel. Kapımız da tamam. Ben gideyim ilaç hazırlayayım. Şunları da yakayım hemen hastanede. Sıkıntı çıkmasın ya.
Ah, kaç saattir ben baygınım ya. Güllü. Güllü kalk lan. Güllü kalk Güllü. Güllü kalk ya.
Annem Jonathan abi. Ne oldu bize ya? Uyuyakalmışız abi. Neymiş bu böyle yani?
Ya biz çikolata yedik bir fena olduk ya. Bu nedir arkadaş, bu çikolatalardan başımıza gelen ya arkadaşlar, bu ne ya? Yürü gel bir hava alalım, kurban olayım ya Güllü, hadi gel.
Jonathan abi evin dışına ne olmuş böyle abi ya?
Vallahi ben de anlamadım ya.
Evin her tarafı cam olmuş Güllü, baksana gel gezelim. Gel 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 gel. Oha arkadaşlar ne olmuş evin kenarına böyle ya? Bu ne böyle ya? Oo, oha nasıl çıkacağız buradan Güllü?
Abicim vallahi ben bilmiyorum yani en son doktor aradım. Bu camları doktor koymuş olmasın abi?
Yok ya, ben çıkışta bir kapı gördüm. Aman girişte bir kapı gördüm. Gel bak, bak bakalım bakalım. Bir bakalım şuraya. Açar çıkarız ya, ne olmuş böyle? Aha şifre var. Şifre kesin bir iki üç lira. Değil. Ne yapacağız Güllü?
Abi doktoru bir ara istiyorsan doktor bakalım ne diyecek abi yani.
Aa, merhaba arkadaşlar. Uyandınız demek. Günaydın, günaydın. Fazla da yaklaşmayın. Şöyle kırayım şuraları.
Doktor bey kurban olayım, ne oluyor bize ya? Cevap verin ne olur, ne yaptınız bize? Siz mi yaptınız bunu ya, değil mi Güllü?
Abicim vallahi ben de bilmiyorum ki. Baksana bizi buraya kilitlemiş. Kendi dışarıda çözemedim yani.
Doktor bey ne oluyor? Ne oluyor doktor bey ya? Rica edeceğim bir cevap verir misiniz lütfen?
Arkadaşlar herkes lütfen sakin olsun. Siz bir hastalığa yakalandınız. Bu hastalık çok tehlikeliydi. Bu yüzden size ben ilaç yaptım. İlacı vereceğim şimdi. Hemen iyileşeceksiniz. Bunu da kaldıracağız arkadaşlar. Lütfen sakin olun ya. Ah, biri boşa gitti. Eyvah eyvah. Neyse durun. Tek ilaçla ikinizi de halledeceğim. Şuraya atarsam olacak galiba. Hop. Hadi bakalım hayırlı olsun. on dakika sonra dışarı çıkabilirsiniz. Geleceğim, açacağım kapıyı. <laughs>
Güllü doktor ne yaşıyor? Neyin kafasını yaşıyor ya? Ya Allah Allah, attı bize. Ama bir şey söyleyeyim mi? İyi de geldi ha. Oo, vallahi iyi geldim. Sana iyi geldi mi koçum?
Jonathan abi vallahi bana da çok iyi geldi. Ne yalan söyleyeyim yani ha.
İyi iyi iyi. Kapının şifresini deneyeyim şöyle. bir iki üç dört tamam. Çıkabiliriz, gel.
Abi vallahi iyi yırttık diye düşünüyorum yani abi. Doktora söyleyelim de şu senin evin oradaki camları bir kaldırsın yani abi. Baksana evin haline leş gibi oldu abi.
Haklısın, haklısın. Doktora söyleyelim kaldırsın. Bir dakika arayacağım ben onu şimdi. Telefonu yanıma almamışım da sen verdiğin iyi oldu. Vallahi dur arayayım ben bir dakika. Alo doktor, lütfen kaldırır mısınız yani burayı ya? Baksanıza evimin tepesinde uçak var, çıkamıyorum ya. Geliyormuş geliyormuş, tam geliyormuş, halleder o. Tam halledecekmiş o uzaktan.
Uzaktan nasıl olacak abi yani öyle bir şey mümkün mü bir şey?
Vallahi öyle dedi yani. Bak bekleyip göreceğiz. Bak gördün mü? Tak dedi kalktı. Gördün mü?
Abi gerçekten teknoloji bu kadar ilerledi mi ya? Hayret doğrusu kapı bile gitmiş abi.
Vallahi billahi gitmiş. Güllü ben uçağıma gidiyorum. Sen de oğlum git yeni çikolatanı <laughs> sakın satma. Eski kalan stokları sat. <laughs> Yoksa başımıza bela alacağız.
Tamam abi o zaman ben çikolata satmaya gidiyorum tekrardan abi.
Git oğlum git. <laughs> Evet arkadaşlar uçağımıza bir çıkalım. Uçağımızı bir test edelim. Buradan kalkacak mı acaba direkt? Evet. Evet arkadaşlar bu bölümümüzde bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın bebeğim. Amanın.